Rusça mı İngilizce mi hazırlık okumalısın? Hadi hep beraber karşılaştıralım. Bu seçim tamamen senin geleceğe dair planlarına, kariyer hedeflerine ve kişisel önceliklerine bağlı. Her iki dilin de avantajları ve dezavantajları var. Öncelikle belirtmem gerekiyor ki öğrencilerin yaklaşık yüzde yetmişi yıllarca İngilizce dersi gördükleri için bu dili bildiklerini düşünüyorlar. Ancak bu büyük bir yanılgı. Türkiye'deki İngilizce eğitimi çoğunlukla am, is, are gibi temel gramer kurallarıyla sınırlı kalıyor. Oysa üniversitelerde kullanılan akademik İngilizce çok daha ileri düzeydedir. Rusya eğitim için geliyorsan bu ülkenin ana dili olan Rusça öğrenmek sana ciddi avantajlar sağlayacaktır. Günlük yaşamında iletişim kurmak senin için çok daha kolay olur. Yerel insanlarla daha güçlü sosyal ilişkiler ve network kurabilirsin. Eğitim alırken veya mezuniyet sonrasında işe girmen çok daha kolay olacaktır. Üstelik Rus halkı genelde İngilizce bilmez, bilseler dahi aksanlarından çekindikleri için seninle İngilizce olarak e, diyalogdan kaçınacaklardır. Günümüzde İngilizce artık bir ikinci yabancı dil olmaktan çıktı. Bir iş başvurusunda İngilizce haricinde hangi dili biliyorsan bu sana bir avantaj getirecektir. Özellikle çok uluslu şirketler veya Rusya ile iş yapan firmalar Rusça bilen çalışanlara öncelik verirler. İngilizce hazırlık programları Rusça hazırlık programlarına göre genellikle beş yüz ila bin dolar arasında daha pahalıdır. Eğer akademik altyapın güçlü değilse ve uzun vadede Rusya'da kalmayı düşünüyorsan Rusça hazırlık senin için daha mantıklı ve verimli bir tercih olacaktır. Sorularınız veya ihtiyaçlarınız için her zaman bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.